Evet. Kümese iki tane daha kuş aldık. Hemen şimdi onları kümese dahil edeceğiz. Bu da benim oğlum Ömer. <laughs> Kuşları görünce çok sevindi. Evet, şimdi açalım kümesi. Onları da hemen koyalım kümese. Ömer çok sevindi. Şimdiden daha kuşçu oldu Ömer. Babasından önce kuşçu oldu Ömer daha. Aç oğlum. Aç. Aç, aç kutuları aç. Aç kutuları. Aç aç aç. Aç oğlum, kuşları çıkartalım, aç. Tamam bekle. Bekle ben açacağım. Bekle ben açacağım. Ömer. Bekle, bekle oğlum ben açacağım. Bekle. Yani kümese koyalım onları, tamam. Dur onları da bir <laughs> Deminki kuşlarımız burada duruyor.
Otur.
Evet kuş.
Atı.
Bunu da
Atı. Atı.
tamam, tamam. Bunu da böyle. Böyle bir perçinli kuş aldık. İnşallah bize hayır, hayırlı olur. Tamam. O da çifti. O erkek sanırsam. Aynen.
Papa.
Bu da öyle. Böylelikle kümesimizde dört tane kuş oldu. Bir de burada kuş var. Geç Ömer içeri. Gir içeri. Gir. Bir de burada kuş var bir tane. <laughs> Nasıl kuş Ömer? Nasıl kuş? Hı? Güzel mi? Bırak bırak. Isırır ısırır. Bak. Kaparsa parmağını görürsün. Şimdilik dört tane bize yeter. Zaten dişide yumurta var galiba. Şu dişide yumurta var galiba. Yatacağı yeri bulduğu zaman oturacak büyük ihtimal yumurtaya. Şöyle bakalım. Bize hayırlı olsun. Ömer onu dökme, tamam mı oğlum? Dökme onu.
<laughs> Ne var orada?
Two. Two.
Ne var?
Two.
Ne var?
Two.
Kuş. Kuş, kuş, tükürme.
Two. Two.
Kuş, kuş. Kuş, kuş.
Two. Two.
Kuş. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olun. Gene videolar devam edecek.